Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda yabancı dil öğrenmenin en etkili ve pratik yöntemini sizlerle paylaşmıştım. Bu videoda ise bu yöntemin ayrıntılarını açıklamak ve yeni izleyiciler için kısa bir tekrar yapmak istedim. Önceki videomda gramer yok, sözlük yok, not almak yok, sıfırdan dil edineceğiz demiştim. Hatta bir örnek vermiştim. Çocuklar gramer kurallarını bilmeden, kursa ya da okula gitmeden nasıl konuşuyor? Bizler ana dilimizi nasıl öğrendik? Bu sorulara cevabım şu olmuştu. Tabii ki basit cümleleriyle. Bu yönteme dayanarak basit cümlelerden başlayıp ileri seviyelere doğru videolar hazırladığımı söylemiştim. Ayrıca şunları da belirtmiştim. İlk video izledikten sonra hemen tekrar etmeyin. Tüm videoları bitirdikten sonra tekrar yapın. Videoları izlerken kelime kelime anlamlarını çözmeye çalışıp zaman kaybetmeyin. Gramer çalışmaktan kaçının çünkü bu bir süre sonra kafa karışıklığına ve sıkılmaya yol açabilir demiştim. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. İlgili video oynatma listesinde var. Merak edenler izleyebilir arkadaşlar. Şimdi ana konumuza geçelim. Tüm videoları bitirdiniz ve bitirdikten sonra ne yapmanız gerektiğini birkaç örnekle pekiştirmek ve desteklemek istiyorum. Bir kitap okuduk diyelim. Okuduğumuzda ne yaparız? Kitabı sonuna kadar okuyup genel anlamını kavrarız, değil mi? Başında ya da ortasında durup geriye dönüp tekrar etmeyiz. Sonunda neler olduğunu merak edip anlamaya çalışırız. Başka bir örnek vermek gerekirse resmin tamamını görmemiz gerekiyor. Şimdi tekrarlarımız nasıl olacak ona değinmek istiyorum. İlk videodan başlayıp son videoya kadar kesintisiz bir şekilde tüm videoları bitirdikten sonra size şu yolları önermek istiyorum. İsterseniz tüm videoları tek tek izleyip tekrar edebilirsiniz. Ya da isterseniz 20, 30 ya da 40 video izledikten sonra tekrar edebilirsiniz.
İsterseniz ilk metod ile baştan başlayarak bir kitap okur gibi tüm videoları yeniden izleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Tüm videoları bitirdikten sonra hangi yöntemin size en uygun olduğunu daha iyi anlayacak ve en mantıklı kararı kendiniz vereceksiniz. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Paylaşmış olduğum içerikler günlük konuşmalardan gezilere, iş hayatından ev hayatına, gündelik eşyalardan alışverişe, hastane ve rutin hayata kadar birçok detayı kapsıyor. Hiç endişelenmeyin. Bu videolar sayesinde konuşmaya başlayacak ve pek çok durumda kendinizi rahatlıkla ifade edebileceksiniz. Takıldığınız bir konu olursa yorum bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.